Fındık bahçelerini kontrole geldik de hiç fındık bırakmamış mübarek. Maşallah güzel toplamışlar. Şahin Usta hepsini topladın.
Tertemiz. Evet, hiç fındık bırakmadık. Başakçılar bu sene, evet, Çarşamba Orduköy burası.
Çarşamba Orduköy değil mi? Şahin Şimşek'le beraberiz. Maşallah bir tane bırakmamış. Gelen gariban bir tane yesin diye. Bu kadar muhanetli oldu mu lan?
Hazır kurusu, hazır kurusu var evde hocam.
Değil mi? O başka. Ama dalından yeşil top. Bu, bu sene nasılydı?
Bu sene çok güzel ürün aldık. Yani güzeldi gerçekten.
Öyle mi?
Randıman da iyi geldi, fena değil.
Peki olmayanlar neresi?
Allah onların yardımcısı olsun.
Değil mi? Olmadı değil mi?
Yüksek kısımlar, belli bir rakımdan sonra belli bir kısımlarda gerçekten fındıklar çok yanma meydana geldi.
Hmm.
Onlar da ürün alamadılar. İnşallah seneye.
İnşallah onlara seneye. Bizim bu sene iyi diyorsun yani.
İyi Allah'a şükür.
Harbiden dalda yani. Kim topladı bunlarla?
Biz daldan sallama dibinden topluyoruz.
Öyle mi?
Hiç daldan fındık almıyorum. Almayınca da böyle dallar güzel kalıyor.
Fındıksız kal.
Sallanınca düşüyor mu hepsi?
Düşüyor.
Mübarek bir tane bırakır insan ya. İşte sen temiz ama ya. Değil mi?
Temiz temiz.
Baksana ya burada fındık kaybolmaz. Bazı yerler hani böyle.
Tabii fındık zamanı hiç böyle ot da göremiyorsun burada. Tertemiz. Var ya, nasıl bırakmamıştı baksana.
Abi o da yerde zaten çürümüştür.
Dur bakalım sirkeleyelim bak. Ha var bak orada. Dalında gördüm bir tane.
Bu, bu fındıkçı bak nasıl biliyor, gördün mü bak. Bak. Bak fındıkçı nasıl biliyor işi.
Bir tane. <laughs>
İşi bilenler yapıyor.
Ben bir tane gördüm.
Bilmeyenler bakıyor. Çarşamba Ordu köyündeyiz. İnşallah bakacağız. Biz yine dalları kontrol edelim de her ihtimal nasibimiz varsa toplarız. Yoksa zaten gittin.
Yeşil fındıklarımız bak.
Oo. Aferin size. Ben en çok sevdiğim yeşil fındık. Gezelim Şahin'im, gel bakalım.